Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine Meraklı Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten videoma hoş geldiniz. Bu bölümde toz sayfaları e, benim kanalıma abone oldu. Nasıl oldum bilmiyorum. <laughs> Abone oldu arkadaşlar. Gerçekten bugün gerçekten çok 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 mutlu oldum. Mutluluktan havalara uçabilirim. <laughs> Biraz şakacıyım, evet.
Biraz da
Mutluluktan havalara uçtum.
havada uçuyorum.
Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Yürüyorum havadan.
Evet arkadaşlar, o e, şimdi oradaki teorileri yorumlayacağım hepinizle beraber. Arkadaşlar benim aklıma yatan ve beğendiğim teorilerden biri, zaten Tozlu sayfalarda e, bu yorumu beğenmiş. Ben ona Tozlu abi diyorum. Tozlu abi. Evet arkadaşlar, Tozlu abi de bu yorumu beğendi gerçekten. Bu, e, e, şimdi Ender e, eskiden birinci savaş olduğunda, yani bu bir teori arkadaşlar. Oradaki bir e, sizden gelen teoriler bölümündeyim ya. Pek hatırlamıyorum. Ama orada arkadaşlar e, eskiden insanlar e, Wither'dan kaçmak için bir yolunu arıyorlardı. Ve kütüphanelerde araştırma yapıp bir e, End portalını keşfettiler. End portalını keşfettiler ve oraya gittiler. Ama fakat silahsızlardı. End, Ender ejderhasını yenmeden ondan kurtulamadıkları için End ejderhasından kaçamadılar. Ve orada durmaya başladılar. Sonra e, artık yiyecekleri çok azdı ve yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Oradaki nakarat meyvelerini toplayacaklardı. Fakat boyları bunun için kısaydı. Endermenlerin boyu üç blok ya. Ondan sonra bu hayvanlarda da onlarda gibi neydi ya? Ben ona alışmışlar arkadaşlar ve oraya yerleşmişler. Mesela keçiler dağda yaşarsa dağ keçisi oluyor mesela. Dağda alışa alışa dağ keçisi oluyor ve bir dönüşüm geçiyorlar arkadaşlar. Mesela e, daha iyi yeteneklere sahip oluyorlar. Mesela e, ne diyeyim, daha uzun sıçrama yeteneği falan kazanıyorlar. İşte insanlarda da bu olmuş arkadaşlar. Yani hayvanlarda olan şey de insanlarda olmuş arkadaşlar. Ve nakarat meyvelerini toplamaları için boyları uzamış. Ve rahatça toplayabilmişler. İşte bu yüzden de Enderman'ler çıktı. Ben bu teoriyi beğendim. En sevdiğim teorilerden biri oldu. Fakat burada e, benim aklıma çarpan bir şey var. Arkadaşlar biliyorsunuz End ejderhasını öldürmeyen, yani e, onu katletmeden e, Enderworld'a gidemezsiniz. Yani nakarat meyvelerinin ve orada e, ki tapınağa gidemezsiniz arkadaşlar.
Bunu biliyor, biliyorsunuz umarım. Ee, yani bu Ender ejderhasının zaten onların silahı yoksa onlara saldırdığında Ender ejderhası onları öldürecekti zaten. Onlar saldırmadan, öldürmeden nasıl oranın nakarat meyvelerinin olduğu yere gitmişler? Arkadaşlar o yüzden bu yorum pek de no- doğru olmaz. Bunlar yani silahsız gittiyse onu gebertip de Enderworld'a gidemezsiniz. Yani Enderworld benim nakarat meyvelerinin yetiştiği yere diyorum arkadaşlar. Ender ejderhası olduğu yere de Ender diyorum ben. Yani onların tam ismini unuttum arkadaşlar. Yani bu teori pek de doğru değil. Arkadaşlar ikinci teorimize geçiyorum. Bu ikinci te- teoride durun arkadaşlar, başka bir yere gidip şey yapayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu ikinci teori de bu toz sayfaların bir teorisi arkadaşlar. Bu ikinci teori de Steve'in ikinci savaşta olmaması. Evet, bence de de yoktu. Bir mutasyon oldu arkadaşlar. Bence ilk savaş Ender Dragon'la oldu. Sonraki Boz'la, Wither Boz'la oldu arkadaşlar. Wither Boz'u şöyle yapabilirsiniz. dört tane çığlık kumunu e, Demir Golem yaptığınız şekilde koyun ve üç tane Wither kafasını yan yana dizin ve oldu. Size başınıza bela Wither. Tamam mı? Sizi gebertmesin ha. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edelim. Ondan sonra e, bu e, evet Steve'in kıyafeti biraz eski görünümlü arkadaşlar. Steve'e de buradan laf sokmayalım. Evet, Steve'in kıyafeti zaten eski görünümlü arkadaşlar. Bunu hatta size karakteri değiştirerek gösterebilirim. Durun arkadaşlar bir dakika. Durun arkadaşlar bir dakikalık. Hemen bu videoyu hemen durdurup Steve'in skinini giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, Steve'in skinini aldım arkadaşlar. Bakın. Steve'in kıyafetine bir bakın arkadaşlar. Ve Steve'in yüzüne falan bakın. Bakın iyice bakın. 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 Göz kırpma oradan ha Steve. Ya benim de tabii. Arkadaşlar biraz sanki tozlu, görüyor musunuz?
Hayır.
Ya öyle beni bana kaçma lütfen hadi. Evet arkadaşlar. Söyleyeyim, kendi adım daha önemli. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Steve'i. Sakalı var. Ee, arkadaşlar işte bu Steve'in ikinci savaşta olmadığı söylendi. Bu olabilir. Belki de Steve başka bir yere hapsoldu arkadaşlar. Belki de Steve başka bir yere hapsoldu. Kurtarın beni, kurtarın beni. Evet arkadaşlar, Steve belki de başka bir yere hapsoldu. Durun, oraya geçeceğim. Ee, ikinci savaşta yani köylülerin e, yani saldırgan köylerin ve e, normal köylerin savaşında arkadaşlar. Ben Villager ve Illager mı hatırlamıyorum. Yani bu Türkçe olduğu için pek şey yapmadım. Unuttum arkadaşlar. Villager ve Illager mı? İşte ona köylüler ve e, yani böyle yağmacı köylüler arkadaşlar. Bunlar savaşında yoktu. O zaman Alex vardı. Alex. Alex'i gördüğünüzde modern bir giyinimi vardır.
Evet, benim kıyafetim eski. Küsme Steve ya. Evet arkadaşlar, bu e, e, Alex Alex ya, e, artık yeni temsilcisi. Fark ettiğinizde e, Minecraft'ın kapağında yani ikinci savaş, ay üçüncü savaş mı diyeyim ben ona? Birincisi Wither. E, e, arkadaşlar ben ona üçüncü savaş diyeceğim. Wither Boss, Ender Dragon ve köylülerin savaşı arkadaşlar. Evet, bu savaşta e, bizim temsilcimiz Alex. Çünkü Minecraft bunu paylaştığında orada Steve yoktu. Belki Steve vefat etti. Ya da bir yere hapsolmuştu. Arkadaşlar yeni güncelleme Warden geldi. Warden. Ee, disk kaçtı ya? Disk, disk kaçtı?
X.
Hatırlamıyorum. Disk sarı olan mıydı hiç? Orada bir yerde biri şöyle koşuyor arkadaşlar. Durun. Bir yeri bir şey vuruyor arkadaşlar. Kazıyor. Sonra da bu kaçma sesi. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kaç, kaç. Belki de o, o savaşmıyordu arkadaşlar. O canavardan kaçıyordu. Bizim Steve canavardan kaçıyordu arkadaşlar yani. O bir şey vurmuyordu, saldırmıyordu. Ee, ona saldıran bir zombi olabilirdi belki. Ama arkadaşlar o kaçma sesi, kaçma.
Belki
Steve bizim cesaretli. Ama Warden, Warden'ı yenemez belki arkadaşlar. Warden'ın sesi duyarlı bir canavar. Yeni güncellemede geldi. Daha bizim güncellemede gelmedi galiba. Arkadaşlar biz Google'dan deneyeyim dedim. Ondan sonra oradan yükledim Minecraft. O yüzden gelmedi herhalde güncelleme ya da ben yanlış sürümü yükledim. Ee, arkadaşlar istemiyorum öyle güncellemelere gelmesin. Hayatta kalma modunda mağaraya gideceğim elmas var diye beni arkamdan kovalayacak. Hayır, istemem. Arkadaşlar yani devam ediyorum. Ondan sonra belki de şöyle oldu. Disk kaçtı hatırlamıyorum ama disk sarı olan mı mor olan mı hiç hatırlamıyorum. Disk on birde Herobrine sesi var. Kırılmış arkadaşlar. Belki Herobrine sinirden kırdı onu, patlattı. Ee, ya o teoriye geçmeyeyim. O da benim teorim. İşte Warden belki de onu kovaladı arkadaşlar. Belki de maden kazmaya gittiğinde Steve ondan kaçtı. Fakat sesi Warden rahatsız etti ve Warden onu e, Warden içinde e, tam ortasında arkadaşlar e, ruh yeri var. Mavi mi ne? Orada arkadaşlar ruh yeri ve Warden ruh hapsediyor. Oraya baktığınızda zaten karnına baktığınızda e, hapsedilmiş ruhları görebiliyorsunuz. Belki de Warden Steve'i hapsetti. Sonra Alex de yıllardır Alex'in orada bekle almasını bekliyor. Ama bizim Alex'in haberi var mı? Arkadaşlar işte bu da böyle bir e, şey işte.
teori.
Bakalım. Bu da bu da böyle bir teori. Abi yani bu yarısını ben kattım arkadaşlar. Son sayfalarda değil ki belki Warden Warden hapsetmiş olabilir diyor. Ama Alex onu kurtarmasını bekliyor gibi bir şey demedi. Geçelim üçüncü teorimize. Durun arkadaşlar, yine yer değiştireceğim. Tamam. Ne, nereye gitsem?
Buzlu yer.
Buzlu yer mi?
Kayarız belki.
Kayarız belki. Of, ben şurayı istiyorum. Sonra buzlu yere gidelim. Evet arkadaşlar, bu da benim teorim. Arkadaşlar e, neydi? Wither Boss savaşı mı? İlk Wither mı Dragon mu bilmiyorum ama şimdi biz Wither diyelim. Wither savaşından sonra büyük bir mutasyon patlaması oldu. Ve bütün insanlar zombiye dönüştü arkadaşlar. Bütün insanlar zombiye dönüştü. İskelet, okçu, işte mesela örümcekler de küçüktü zaten. Onlar da mutasyon geçirdi. Belki de büyüdü arkadaşlar. Belki de büyüdü. Ve hayvanlar mutasyon geçirmemiş. Bilmiyorum. Bu hayvanlar neden mutasyon geçirmemiş abi? Mushroom belki de inek ineklerden e, mushroom belki mantarın yanındaydı. Yani bir inek mantarın yanındaydı. Mantar yiyecekti. Sonra da mutasyon geldi. Bam, mushroom oldu. <laughs> Ya mantar ineği oldu arkadaşlar. Em, devam edelim. İşte arkadaşlar, belki de bizim Steve öldü arkadaşlar. Belki de ona mutasyon geldiğinde o da Herobrine'e dönüştü. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben diyorum ki Notch falan araya kaçmayın. Notch falan diyorlar. Ne Notch be? Ne Notch abi? Diyorlar ki Herobrine ve Notch kardeş. Nereden kardeş? Herobrine diye bir şey katmamışsınız. Notch diyorsunuz. Notch diye bir şey yok o zaman. Hadi. Ben diyorum ki Steve ile Herobrine kardeş arkadaşlar.
Aynen.
Herobrine olmasa da Herobrine ve Steve ikiz kardeşlerdi arkadaşlar. Benim bir hikayem var. Ama bu tam olarak kanıtlanmış bir hikaye değil. Benim bir hikayem var. Arkadaşlar Steve ve Herobrine çok iyi e, e, şeydi, hmm, kardeşlerdi. Ondan sonra Steve macera perestti arkadaşlar. Ve bizim Herobrine de aklı başında bir olduğu için hep kardeşin kollardı. Yani bunlar ikiz de Herobrine ondan önce doğmuş. Yani abisi. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bunlar ikiz arkadaşlar. Yani aynı bakarsın, sadece Herobrine gözleri beyaz. Yani gözleri çıkmış galiba. Evet arkadaşlar, ondan sonra bizim ee, e, ondan sonra bu bunlar ve bir gün arkadaşlar Wither Boss savaşı daha yaşanmadı. Orada Wither Boss dolanıyor işte ortada. Arkadaşlar e, Wither Boss bir gün bir oradaki bir köye saldırmış arkadaşlar. Bizim e, Steve de gidip eline kılıcını almış ve şa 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 şöyle demiş. Bir dakika. Steve'in altın kılıcı var. Herobrine'in elmas. Ben şimdi Steve'i taklit ediyorum. Şo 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 Wither Boss gel bakalım seninle savaşacağım. Ondan sonra bizim Herobrine arkadaşlar Steve'i seslendirdiğimde altın kılıç, Herobrine seslendirdiğimde e, e, elmas kılıç yapacağım. Ondan sonra şöyle bir şey olmuş. Bizim bizim <laughs> Ee, ondan sonra e, seni geberteceğim Wither Boss, gel buraya. Herobrine. Herobrine de şöyle demiş. Kardeşim seni onu yenmeye gücün yetmez. Gitme kardeşim demiş. Ondan sonra da Steve onun, onun sözünü dinlememiş. Ve şöyle yapmış. Gel buraya Wither Boss, senden korkan senin gibi olsun demiş. Ve savaş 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 savaş. Savaş abi savaş savaş. Ondan sonra Wither Boss ona bir kafa fırlatmış. Püh, biz ona gelse Steve'in canı çok azalmıştı. Ona gelse ölecekti. Ve Herobrine kardeşinin ölmesine kıyamazdı ki. Uçurumun kenarında, şöyle büyük bir uçurumun yanında arkadaşlar. Herobrine Steve'in karşısından geçmiş ve kafayı o yemişti. Kapattım ekrana. Ondan sonra kafayı o yemişti ve uçuruma düşmüştü arkadaşlar. Bizim Steve ise onu çok aramıştı. Herobrine kardeşim neredesin neredesin bulamıyorum seni kardeşim. Ee, ondan sonra Wither Boss'dan kaçmalıydı. Biraz aradı ama bu aramayı pek sürdüremedi. Ondan sonra biraz hızlandırayım hikayeyi. Aramayı pek sürdüremedi arkadaşlar. Ondan sonra Wither Boss e, o yaşayan tek insandı. Mutasyon patlaması olmuştu. Herobrine vardı. Ondan sonra bizim Steve, Herobrine geçeceğim arkadaşlar. Bizim Steve, ondan sonra orada bizim Steve e, kaç Bunlar da zaten tren sesi. Ondan sonra bizim Steve arkadaşlar e, orada eline aldığı bir tahta kazmayla bir tane ekmek kurtarabilmişti. Ondan sonra bizim Herobrine de o uçurumdan düştüğünde ölmüş arkadaşlar. Ve canavarlar onu kurtarmış. Canavarlar onu kurtarmış ve onu iyileştirmişlerdi. Bizim Herobrine gözü de beyaz oldu. Örtle kötle kötle bizim Herobrine gözü beyaz oldu ve Steve'den intikam almaya gidecekti. Çünkü Herobrine bilmiyordu ki onu aradı. Ama sanıyordu ki Steve onu aramaya gelmemişti. Ondan sonra oradaki bir disk on biri geldi ve parçaladı sinirden. Steve bunu bir gün bulduğunda kırık seslerle dinledi ve kardeşi Heko'nun olduğunu, yani Herobrine'in olduğunu anladı arkadaşlar. Yani bu hikayeye devam etmek isterim ama süre bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra devam edin biraz. Bizim Steve arkadaşlar devam etmiyorum. Bitti arkadaşlar.